Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bildiğiniz üzere sette düğün çekimleri var. Anlaşılan Nazlı ve Murat hiçbir şeyi aldırmadan evlenecekler. Fakat düğüne engel çıkanlar da olacak. Aldığımız bilgilere göre düğün günü Nazlı ve Murat her şeyi öğrenecek. Cemre ve Nazlı'nın ikiz olduklarını herkes bilecek. Herkes Canım Annem dizisinin yeni bölümlerini çok merak ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.